Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy ve bestekarı Osman Zeki Üngör'ü rahmetle anıyoruz. Neyse ki son zamanlarda e, kimin emeği geçmişse ellerine sağlık, bir helallik müessesesi hatırlaması yaşandı ülkede. Atatürk, Mehmet Akif Ersoy, Zeki Üngör Mahkeme-i Kübra'da haklarını helal etsinler bize İnşallah. Efendim dün bu arada birkaç kitap göstermiştim. Ya lütfen onu bir daha söylerseniz diye soran izleyicilerimiz olmuş. Kurtuluş Savaşı biterken yahut Cumhuriyete doğruydu bir tanesi. Ee, bu Kurtuluş Savaşı'ndan Lozan'a gidilen yolda e, günlüklerden oluşuyor. İş Bankası yayınlarından çıkmış. Eyüp Durukan bir subay, yani e, aydın bir subay. Onun günlükleri önemli. Ee, sonra e, Margaret Macmillan'ın bir kitabından bahsetmiştim. Paris bin dokuz yüz on dokuz, Dünyayı Değiştiren altı Ay. Türkçesi var kitabın. Margaret Macmillan için de Lloyd George'un kızı demiştim. O Lloyd George'un torunu olacak. Dilim sürçtü. Kusura bakmayın. Lloyd George da o dönem Osmanlı'yı bölmek isteyenlerin en başında gelen İngiltere Başbakanıydı. E, onunla Margaret Macmillan'ın da yaptığımız bir röportajdan filan bahsetmiştim. Öyle gündeme gelmişti. Şimdi geçelim, dönelim gündemimize. Ha bu arada bu bir dakikada bahsedeceğim bundan. Onu da soran çok. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturduğundan beri Ankara'daki tüm programını neredeyse Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda yapıyor. Fakat son zamanlarda e, bir değişiklik yaşandı. Çankaya Köşkü de sık sık kullanılır oldu. Yani Cumhurbaşkanı şu anda e, yeniden Çankaya'da.
Hoş geldiniz.
Son günlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın programlarını Çankaya Köşkü'ne taşıdığını görüyoruz.
Eski Başbakanlık olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın kullandığı mekanlardandı.
Sarayın itibarı kalmayınca, sarayın bütün kirli ilişkileri ortaya çıkınca sığınabileceği bir tek yer vardır. Çankaya Köşkü'dür, oraya gidiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan son günlerde bazı programlarını alışılmışın dışında Çankaya Köşkü'nde yapıyor. Örneğin on dokuz Mayıs'ta gençlere hitabını Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı'nda yaptı ama İstiklal Marşı'nı Çankaya Köşkü'nden okudu. Bu adres değişikliği muhalefetin gözünden kaçmadı. Akıllarındaki soru işaretlerini dile getirdiler.
Beştepe'deki saray son derece kalabalıklaştı. Bir dinlenme endişesi taşıyor olabilir Sayın Cumhurbaşkanı.
Tartışmalar arasında Atatürk Orman Çiftliği arazisine inşa edilen, yapımına yaklaşık bir buçuk milyar lira harcandığı iddia edilen Cumhurbaşkanlığı iki bin on dört yılı Ekim ayında tamamlandı. Aynı yılın Ağustos ayında ilk kez Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturan Erdoğan neredeyse o günden beri Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nı kullanıyor.
Ama son bir iki aydır Çankaya Köşkü'ndeki programların yoğunlaşması dikkat çekti.
Çankaya Köşkü'nün atıl kalmış izlenimi doğmasın diye düşünmüş olabilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın milli sporcularla, azınlık cemaatlerinin liderleriyle yaptığı iftar Çankaya Köşkü'ndeydi. En son ittifak ortağı Bahçeli ile de köşkte görüştü.
Çok önemli salgınla ilgili zirveleri de Çankaya Köşkü'nde gerçekleştirmişti. Orası devletin bir makamıdır.
Çankaya Köşkü'nün itibarını kullanmak istiyor olabilir.
Bugüne kadar tek kirlenmemiş ve tüm Türkiye'de ve dünyada saygınlığı olan gerçek bir cumhurbaşkanının ilişkilerini ve görüşmelerini sürdürmesi gereken yer olan Çankaya Köşkü onun için sığınabileceği yer haline gelmiştir.